Problemleri on dört ile hemen devam edelim arkadaşlar. Sorumuzu okuyalım ve güzelce çözelim. A B E açısı A'ya, E B D açısı iki A'ya, D B C açısı için üç A'ya eşit ise S D B C açısı kaç derecedir demiş arkadaşlar. Yani D B C açısını, yani üç A'yı bize soruyor. Şimdi arkadaşlar burada soruyu çözmek için bir bilgi eksik gibi görünse de eksik değil, çünkü soruda şurada bir doksan işareti var. Yani bunların hepsinin toplamı doksan derece olmuyor mu? Bakın D B C, D B C üç A'ymış. Kırmızıyla değil yeşil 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 yazacağım arkadaşlar. Şu verilenleri bir yerine yazarsam burası üç tane A. Peki E B D iki A, E B D iki A, şurası iki A ve A B E, A B E A'ymış arkadaşlar. Ve bunların toplamı doksan dereceymiş. O zaman ben bunları A ile olarak yazarsam, A ile olarak, yani A, iki A ve üç A. Bunların hepsini toplayınca ne oluyormuş arkadaşlar? doksan derece mi oluyor? Adı üstünde. Bak yine bir tane kalem denk gelmiş. Bunu hemen atıyorum. Çünkü bana yeni kalem göndermediniz, getirmediniz. Aa, buradaymış kalemim hemen. Arkadaşlar dikkatle dağılmış. Evet, bunların hepsinin toplamı doksan dereceymiş arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? E biz biliyoruz artık değil mi bunları yapmayı? Bakın gözünüzün önünde de bu kalemi çöpe atamadım. Çöp yok. Boş verin, attım kenara koydum. Şimdi çocuklar A'ları bir toplayalım kendi içinde. bir A, üç A, altı A. altı tane A neye eşitmiş arkadaşlar? Kırmızı kaleme eşitmiş. Kırmızı kalem gitti. Eşitmiş arkadaşlar doksan derece. Yani doksana. <clears throat> Ben burada A'yı yalnız bırakmak istiyorsam şu altıdan kurtuluyordum. Yani doksanı altıya bölüyorum. Bir sayıyı altıya bölmek nasıldı kolay yolu? doksanı altıya bölmek için üçe bölerim. otuz ikiye bölerim on beş. Yani A eşittir on beş derecedir. Peki bize ne soruyor arkadaşlar? Bize üç A'yı yani D B C açısını soruyordu. E ben bunu üç ile çarparım. Yani şöyle birazcık yukarıya taşıyayım eğer görünmüyorsa arkadaşlar. kırk beş derecedir. Bitti, basitti değil mi? Yani çok zor değildi. Hadi senin soruna bakalım. Senin sorunun daha güzel olduğunu hatırlıyorum. Ve sen de kendi sorunu çöz bakalım. Evet, senin sorun daha güzel. Sıra sende on dörtte. Görüşmek üzere.